Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Instagram ve Facebook arasındaki bağlantıyı nasıl keseriz, onu sizlere göstereceğim. İyi seyirler. Öncelikle arkadaşlar Instagram'a giriyoruz. Profilimizi tıklıyoruz. 3 çizgiye tıklıyoruz. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Hesaba tıklıyoruz ve bağlı hesaplar yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz ve Facebook, Twitter gibi sosyal medyaları bağladıysanız veya bağlamak istiyorsanız bu şekilde bağlayabilirsiniz veya kaldırabilirsiniz. Hesabım benim bağlı. Şimdi bunu nasıl kaldıracağım hep birlikte onu göstereyim. Şuradan isterseniz sadece hikayenizi paylaşmak istemiyorsanız buradan da iptal edebilirsiniz. O gönderinizi buradan paylaşıp iptal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya isterseniz bağlantınızı komple kesmek isterseniz de bağlantıyı kaldır diyorsunuz. Evet, bağlantı kaldır. Şu an Facebook'la Instagram'ın arasındaki bağlantıyı kaldırmış bulunmaktayız arkadaşlar. Ve bu şekilde de Instagram ve Facebook'la şey yapabiliriz arkadaşlar. Bağlantı yapabiliriz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Hikayenizi Facebook'ta paylaşabilirsiniz. Gönderinizi Facebook'ta paylaş yapınca da aynı şekilde Instagram'da paylaştığınız hikayelerde, Facebook'ta hikayenizde, Instagram'da paylaştığınız o gönderilerde aynı şekilde Facebook'ta paylaşmaya devam edecek. Bu tabii ki sizin istediğinize bağlı olan bir şey. Ben sadece hikayemi paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım ihtiyacınızı görmüşsünüzdür. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.